Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Yay burcuna. Bakalım yay burçları iki bin yirmi iki Ekim ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Kartlarımı karıştırırken e, hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Evet canlarım, bakalım yay burçları Ekim ayında neler yaşayacak? Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Evet. İyi izlemeler diliyorum. Evet canlar. E, kafalar karışık. Değneklerin dörtlüsü, beşlisi. Kafa çok karışık bir konu hakkında. Artık konu neyse e, herkes niyetini biliyor. İş olabilir, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık. Ama diyor ki çözebileceğim bir sorun. Ee, başkalarının dramlarından uzak dur ve sabırlı ol diyor. Etrafındakilere karşı. Ve kılıçların onlusu, üzüntülü bir dönem geçirmişsiniz. Belki sağlıkta, belki e, e, duygusal olarak ilişkide de olabilir. Kötü bir dönem ama bitiyor. Böyle bir dönemin hayatınızdan çıktığını söylüyor. Bitiriyorsunuz. Kötü bir dönem, kötü bir olay bitiyor. Bitmiş. Yani bir bitiş olmuş ama sizi çok yormuş, üzmüş, hayal kırıklığı yaşamışsınız belki de. Ee, ve dua kartı var. Bu ara fazlaca dua ediyorsunuz herhalde. Dualarınız duyuluyor. Ee, karşılığı var mutlaka. Yardım gelecek size, hiç merak etmeyin. Sabırsızlanıyorsunuz bir şeyler için. Siz zaten ateş enerjisinde insanlarsınız, ateş burcusunuz. Ee, bir sabırsızlık söz konusu niyetinizle alakalı ve e, Tılsımların beşlisi, bir kriz söz konusu, maddi ya da manevi bir kriz söz konusu ama e, endişe etme diyor. Yardım çok yakınında, olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanet, e, kehanetler yaratır, olumsuz düşünmeyin diyor. Ve gerçekten soğuk bakıyorsunuz, e, kafanız karışık, bu sorununuz her neyse çözülmeyeceğini düşünüyorsunuz. Ama çözülecek diyor. Sabırlı olun. Tartışmalar var bakın. Değneklerin yedilisi, bir tartışma. Düşmanlıklar olabilir çevrenizde size karşı. Ee, ama bir şey yapamayacaklar, merak etmeyin. Rakipleriniz olabilir. İş içinde, eğitimde rakipleriniz vardır ama siz başaracaksınız. Etrafınızda sizi çekemeyenler var ama hiç kimse bir şey yapamayacak diyor. Ve bir görüşmeniz var, bir karşılaşma. Bekarlar, ruh eşinizi bulabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir anda karşınıza çıkabilir. Ya da çok uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınızı da görebilirsiniz. Bu bir iş görüşmesi de olabilir. Başka bir görüşmede olma ihtimali var ama her neyse çok olumlu olacak diyor. Karşı taraf sizi iyi karşılayacak. Evet, bir şeye adım atmışsınız, değneklerin ikilisi, bir şeye niyet etmişsiniz ama beklemedesiniz şu an. E, haberin olumlu geleceğini diyor, düş, e, söylüyor kart. E, bu bir ilişki de olabilir, e, iş de olabilir tabii, kariyer de olabilir ya da sağlıkta bir, bir haber bekliyorsunuz, gelecek diyor. Çünkü adım atmışsınız, bekliyorsunuz. Ve haberleriniz geliyor. Bakın değnek üçlüsü, haberler çok yakında geliyor. Çünkü gemiler artık limana yanaşmış. Her an haber alabilirsiniz. Bu çıktığı zaman çok çabuk geliyor haberler. Ve duygusalsınız şu ara. Sezgileriniz yükselmiş. Sezgilerinize dikkat edin. Ee, rüyalar göreceksiniz, işaretler alacaksınız. Bu işaretlere dikkat edin diyor. Önünüze düşecek nesneler, tekrarlanan harfler, rakamlar, bunlar hep size niyetinizle alakalı haber. Ve sağlık diyor. Bakın e, dinlenmeniz konusunda uyarıyor sizi. Kılıçların dörtlüsü, e, ya sağlığınızda bir sorun var Bekliyorsunuz, bitecek ama. Çünkü kılıçların onlusu biteceğini söylüyor. Belki bir ameliyat geçirmeniz gerekecek. Ya da uzun zamandır sağlığınızda bir sorun vardı. Gitti, gidecek diyor. Size dinlenmeniz konusunda, stresten uzak durmanız konusunda uyarı veriyor. Ve değnek kraliçesi, bu sizin kartınız. Sizler ateş enerjisindesiniz. E, aceleci, aceleciliğiniz var. Her şeyin bir an önce olmasını istiyorsunuz. Da diyor ki e, sen e, ikna yeteneğin kuvvetli. E, sana yardım edecek insanları yanına çekebilirsin, ikna edebilirsin. Zaten yardım alacaksın, dua etmişsin. Duaların karşılığı var. Ve kupaların sekizlisi, olduğunuz yerden memnun değilsiniz, çekip gitmek istiyorsunuz e, gibi. Bu oturduğunuz evde olabilir, yaşadığınız şehirde olabilir, işte olabilir, ilişkide olabilir. Değiştirmek istiyorsunuz. Ee, değiştireceksiniz diyor. Bir yola çıkış var. Bilinç olarak da değişmiş olabilirsiniz, değişiyor olabilirsiniz. Bayağı canınız sıkılıyor sevgili yaylar. Huzursuzluk, uykusuzluk, endişe, kaygı, pişmanlık, gözyaşı, kılıçların dokuzlusu ve burada da zaten bir krizi, krizden bahsediyor. E, tılsımların beşlisi. Ama diyor ki olumlu düşün, yardım çok yakınında, olumsuz düşünme. Sadece hedefine odaklan, gereksiz kaygı çalıştırıyorsun. Ve elim kolum bağlı diyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorum, elimden hiçbir şey gelmiyor, benim niyetim olmayacak diye düşünüyorsunuz. Aslında çıkabilirsiniz. Cesur bir seçim yapın ve adım atın, ayaklarınız kapalı değil. Belki kendinizi böyle hissediyorsunuz, kapalı bir yerdesiniz ama yapacağınız e, cesur bir seçimle adım atabilirsiniz. Evet. İmparatoriçe kartı çıkmış. E, ya aile içinde tartışmalarınız var, e, ya iş içinde. Çünkü İmparatoriçe kartı evlilik kartıdır da bir yerde, iş kartıdır, bolluk bereket kartıdır. Belki de yapacağınız işte, yaptığınız işte rakipleriniz çok. Pes etmeyin diyor, kazanacaksınız. Bolluk bereket geliyor. Bekarlar evlenebilirsiniz.
Ee, evliler, çocuğu olmayanlar çocuk sahibi olabilirler. Bunun için mücadele veriyorsanız kazanacaksınız. Her ne için mücadele veriyorsanız e, kazanacaksınız diyor. Bolluk bereket sizinle. Bir görüşmeniz var e, ama siz sanki bu görüşmeye gitmek istemiyorsunuz gibi. E, size yalan söylenildiğini düşünebilirsiniz. E, ama olumlu geçecek diyor. Kılıçların yedilisi. Bir olumsuz enerji var. Sürekli olumsuz düşünüyorsunuz. Ekim ayında e, bayağı negatif olacaksınız gibi. Ama Ermiş kartı diyor ki sabırlı ol. Sakin ol. Mutlaka yolun aydınlanacak. Dua etmeye devam et. Olumlu gelecek haberler. Meditasyon yap diyor. Sakin ol, dinle, dinlen, bekle, olacak. Mutlaka olacak. Ve kılıçların üçlüsü, gözyaşı, endişe, kaygı, aldatılmalar söz konusu. Belki ummadığınız insanlar tarafından aldatıldınız. Ama diyor geçmişi bırak, zaman bütün yaraları sarar. Evet, çok olumsuz düşünüyorsunuz sevgili yaylar. Ekim ayında e, biraz sıkıntılı düşünceler var ama ben diyorum ki hepsi geçecek ve komşu olasılıkları değerlendirin diyorlar. Yani niyetinizde bir şeyler ters gidiyorsa mutlaka başka olasılıkları araştırın, bulun. Her şeyin bir sebebi var. Mutlaka bir sebebi var. Bakalım Yunus kartı ne diyor? Özgürleş diyor. Büyüme ve öğrenmenin yolu olarak farklı girişim ve tecrübeler deneyin diyor. Aynı bu kartı destekledi. Demek ki farklı girişimler, tecrübeler denemeniz gerekiyor. Oldurmak için niyetinizi. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız.
Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bu arada güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.